Evet. İnanın bilgi o kadar güzel bir şey ki insana mutluluk veriyor. Ayrıyeten bilgi insana cesaret veriyor, güç veriyor. Ama bu bilgi doğru bilgi ise sizin hayatınızın içerisine doğru olarak aktarabiliyorsanız, bu bilgileri uyguladığınız zaman neticeyi alabiliyorsanız. Bugün size denizle ilgili bir bilgi vereceğim. Deniz başlı başına bir mucizedir. Neden mucizedir? En basit bir şekilde söyleyeyim. Sulu tarımın tekniğini yapan kainattaki tek yer denizdir, biliyor musunuz? Sulu tarım yapıyor. Suyun içerisinde tarım. Hem güneş ışınlarıyla, hem oksijeniyle, hem denizin içerisindeki bütün minerallerle. Ve denizin içerisinde 24 ayar saf altın suyu olduğunu biliyor musunuz? Bir mucize, başlı başına bir mucize. İşte buralarda yetişen yosunlar, çeşitli deniz ürünleri, balık ve balık çeşitleri, hepiniz biliyorsunuz ne kadar değerli olduğunu. Biz bir yarımadada yaşıyoruz. Her tarafımız denizle kaplı. Her tarafımız. Ama bunları maalesef değerlendiremiyoruz. Nasıl değerlendireceğimizi dahi tam anlamıyla bilmiyoruz. Yosun. En basiti, o kadar çok ki. Denizde o kadar bol ki. Yosun başlı başına, başlı başına bir sağlık ürünü. Ve bu yosun daha evvel de biliyorsunuz zeytin yaprakları ile ilgili videolar yayınlamıştım. Hangi zeytin olacak, hangi zeytin ağacı olacak ve nasıl koronavirüse karşı korunacağımız hakkında bilgiler vermiştim. Daha koronavirüs başlamadan önce o yayınlarda biliyorsunuz. Şimdi bu yosunla ilgili size yine geniş bir bilgi vereceğim. Sizleri seviyorum.